Arkadaşlar merhaba. Grand Vitara iki buçuk ve altının e, benzin enjektörünün değişmesi için kolay bir tarif yapacağım. Hava filtresini söküyorsunuz komple. Hava filtresini sökmeden önce şuradaki birbirine bağlanan bypass borusu var. Onu çıkarıyorsunuz. dört vidası var. Ondan sonra hava filtresini boğaz kelebeğinden itibaren söküyorsunuz. Boğaz kelebeğini sökmeden çıkarayım derseniz benzin enjektörlerinize bakın aşağıda altılı bu. Ee, kırabilirsiniz. Contasını yırtabilirsiniz. O yüzden boğaz kelebeğini sökmenizi tarif ederim. Boğaz kelebeğinin şurada altta da bir borusu var. Vidalarını söktükten sonra biraz zor bunu sökmek. Vidalarını söktükten sonra hafif yukarı kaldırın. Boruyu ondan sonra çıkartın. Yukarı kaldırırken şu boruyu da sökmeniz gerekiyor. Şurada da bir borusu var. Ee, onları komple boşalttıktan sonra benzin enjektörünün dört tane vidası var. bir, iki, üç, dört. Bunların altlarında plastikleri var. Bunları kaybetmeyin. Ee, benzin enjektörlerini değiştirdiğinizde altısını birden yerine oturtturmak bayağı zor oluyor. Ben şöyle bir şey yaptım. Şuradaki e, giriş söktüm. Şu üçü bağımsız kaldı. Şuradan da ayırdım tabi. Üçünü ayrı oturtturdum. Şu üçünü ayrı oturtturdum. Sonra buradan birleştirdim. Ondan sonra da benzini veriyorsunuz. Benzin pompası bastığında bu şekilde deneme yapabiliyorsunuz. Benzin pompası bastığında e, enjektörler açık olmadan direktmen dönüşü sağlıyor mu? Benzin gidiyor mu? Buradan onu takip edeceksiniz. Eğer o diplerde kaçak yoksa benzin kaçağı e, kaçak testini geçmiş oluyor. Daha sonra da soketleri takıp e, arabayı çalıştırdıktan sonra arabanın zaten çalışmasından beş piston altı piston çalıştığını anlarsınız. Kolay gelsin. Takmaya geldiğimizde boğaz kelebeğinin önce alt boruyu takacağız. Gres sıkıp sonra bunu sonra da taksak olur ya da önce de taksak olur. Sonra vidalarını da, vidalarını sıkacağız. Temizleyip.
Soketlerin fotoğrafını çekmiştik. Şunların güzergahlarını düzelteceğiz. Şu şekilde iki, bir, üç. Şöyle galiba dört. Şu beş. Tekli olan şu altı. Benzin enjektörü değişti. Burada benzin kaçırıyordu. Önce soketlerde vardı. Soketleri yaptıydık. Sonra bu enjektörlerin contası gitmiş. Şuradaki elimde bir tane vardı yeni. Onu taktık. Benzin de yok. İçine benzin koyup deneme yapacağız. Benzini boşalttık. İbreyi denemek için.